Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Kısaca bir duyuru olacak. Arkadaşlar ki birkaç gündür e, telefonumdan video atamıyorum sizlere. E, bunun nedeni telefonum kasıyor. Evet, artık telefonum da bozulmaya başladı. Zaten artık bozuktu yani. Daha da aşırı kasmaya başladığı için size video atamıyorum. Bu yüzden e, yeni bir telefon, yani de yeni bir cihaz alınca size gerçekten güzel videolar atmaya yeniden başlayacağım. Bu arada yetmiş bir abone almışız. Ee, biz sekseni görürüz diye düşünüyorum. Yani düşünmüyorum da değilim. Ee, telefonum bugün kasmayacaksa, yani çok fazla kastığı için ben normalde video çekecektim gitar kursuyla ilgili. O yüzden çekemeyeceğim galiba. Gelişmelerden haberdar ederim sizi. Bye.